Kahramanmaraş'ta işçi servisinin devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre yirmi sekiz kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Ayhan Dinçer yönetimindeki kırk altı S sıfır yedi yüz seksen bir plakalı işçi servisi Kahramanmaraş Fatih Beldesi bağlantı yolu Altınova Köyü girişinde lastiğinin patlaması sonucu devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre yedi sağır yirmi sekiz kişi yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil servis ekiplerince kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. yedi sağır yirmi sekiz kişinin yaralandığı kazayla ilgili soruşturmanın ise sürdüğü bildirildi.
Peki.